Evet bayan doktor. Bugün yine tekrardan Squid Game oyuncusu olarak aramızdasın. Ama bu sefer hata yapanı öldüren taraftasın. Anlaşıldı değil mi?
Evet anladım.
İyi o zaman. Buna çok sevindim. Şimdi oyunculardan hata yapan olarsa direkt öldüreceksin.
Anladım efendim.
Şimdi görev yerine git ve işini düzgünce yap.
Tabii efendim.
Maskeni de takmayı unutma.
Tabii efendim. Of of. Arkadaşlar ya. Bir kurtulamadım şu Squid Game'den. Bu sefer de yani yarışmacıları öldüren kişi oldum. Of. Şu maskemizi takayım da öyle gideyim bari. Neyse gidelim de bari oyuncularla oyuna başlayalım. Kolay gelsin. Siz de kimsiniz ya?
Sizin yüzünüzden oldu oğlum ya. Ben dedim size ya. Bizi buraya siz getirdiniz. Vallahi bıktım ikinizden.
Keltoş getirdi bizi.
Gelsinler var ya. Sen dur dur bir gelsinler, öldürteceğim oğlum ikinizi de. Yeter Squid Game, Squid Game. Kimse yok mu? Hey.
Biz senin askerleriniz, seni takip edeceğiz.
He, anladım. Tamam o zaman. Gidelim de şu Squid Game oyuncularını alalım. Takip edin beni. Gelin bakalım. Sesler ne ya?
Sakın.
Çok kalabalık.
Öldür şu yarasayı, öldür ya.
Sen bizi
Çok kalabalık.
Birbirine vurma. Yarasayı öldür, yarasayı.
getiriyorsun Squid Game'e.
Sessiz olun. Bu ne gürültü be? 3 kişisiniz alt taraf.
Aa geldiler.
Allah.
Geldiler geldiler geldiler.
Allah yerlerinize.
Sıraya geç, sıraya geç, sıraya geç.
Vay şunların tiplerine, eşkallerine. Tamam şimdi sıraya geçin, fotoğrafınızı çekeceğim. Gel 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 gel.
Ne fotoğrafı ya? Fotoğraf ne alaka? Aa doğru. Bir dakika gülmem lazım önce.
Çekilin, çekilin, çekilin.
Öyle.
Tipsiz.
Çek.
Vurayım mı?
Fakir, Sakar, kendinize gelin, ölmek mi istiyorsunuz ya?
Şöyle çekiyorum.
Sakarım.
Gülümse, gülümse.
Gülümsüyorum, çekin.
Çektim.
İyi.
Tamam. Al bakayım.
Nasıl çıktı?
Güzel çıktı, güzel. Sıradaki.
Geç fakir.
Ben.
Çekiyorum. Gülümse.
Çek bakalım.
Kadrajdan çıkın. Çektim.
Fakir.
Fakir burnundaki ne öyle ya?
Sıradaki.
Keşke temizleseydin burnunu. Al işte, ölmek istiyor bu. Sakar manyak mısın?
Öldürün bunu.
Siz onun kusuruna bakmayın.
Öldürün bunu.
Çekiyorum.
Ya da bakın.
Çekiyorum. Gülümse. Çektim. Tamam, geçebilirsiniz. Şöyle sıraya gelin bayım önüme.
Benim bir isteğim var. Bu ikisini alın götürün öldürün. Hiçbir işe yaramaz bunlar. Bunların yüzünden yine geldim buraya. Yine geldim sizin yüzünüzden.
Akıllı durmazsanız hepiniz burada ölürsünüz. Şimdiden söylüyorum.
Ana ben akıllıyım.
Tamam tamam ya, of ya.
Tamam, şu merdivene çıkayım, beni dinleyin. Siz çıkmayın. İnin. Askerlerim arkama geçin.
Fakir vallahi bak siz öleceğiniz böyle giderse.
Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle çok güzel bir oyunumuz var. Onunla başlayacaksınız.
Oynamasak ne olur?
Oynayacaksınız. Hadi beni takip edin. Gelin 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 gelin.
Ya fakir, Sakar, siz niye oynamayacağız diyorsunuz?
He.
Her türlü oynayacaksınız, yoksa öldürüyorlar öldürüyorlar.
Gelin.
Anlamadınız mı?
Kendi aranızda konuşmayın. Askerlerin arasına katılın.
Allah. Ulan inşallah zor değildir oyun ya.
Gelin.
Geçen fakir ölmüştü. Rüyamda gördüm.
Fakir önden gidersen ölürsün. Galiba fakir dediğiniz bu.
Tamam. Evet benim fakir.
Fakir sen niye böyle yapıyorsun ya? Bir dur ya, sakin ol, çıkmaya çalışalım buradan.
Şimdi durun bakayım.
Tamam.
Şimdi bu kapıdan içeriye gireceksiniz. Sürpriz bekliyor sizi.
Tamam.
Ben de sizi izleyeceğim. Bir hatanız olursa indireceğim. Bu kadar basit.
Ya Sakar siz kafayı yemişsiniz.
Bak işte ya.
Ölmek mi istiyorsunuz?
Sık bir tane bacağına şunu.
Vurayım mı?
<laughs> Onu.
Hadi geçin bakayım içeriye. Ama iteklemeyin birbirinizi yoksa düşersiniz.
Of ya. Aha. Bu ne lan böyle? Oğlum oyunlar değişmiş.
Selamun aleyküm.
Böyle oyun yoktu.
Buradayım. <laughs>
Ana.
Manyak la bu.
Geçemezsek öldürecek bizi.
Şöyle yan yana durun da bir fotoğrafınızı çekeyim.
Aha.
Oyun başladı dedik mi?
Of ya. Kaç kere çekeceğiniz? Çekin hadi.
Durun. Çekiyorum. Çektim. İyi bakalım. Hadi. Bakın şimdi arkadaşlar, burada ayı kapanları var.
Bizde oyun oynuyor bunlar. Ben size söyleyeyim.
Ayı olanlar buna kapanıyor genelde. <laughs>
<laughs>
Ben önden gitmek istiyorum.
Vallahi çıkış en sonda.
Bir dakika bir dakika.
Parkurun sonunda.
Numaralarımız kaç? Aha.
Aha yakaladı. Vur vur
Sakar yakalandı.
Aha.
vur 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 vur.
Sakar öldürecek seni. Sakar öldürecek seni.
<laughs>
Evet.
Mezar oldu.
Hop onu da ben
Sakar bebek elendi.
Sakar'ın mezarı bu.
Devam edin.
Ben gideyim, ben gideyim.
Tamam hadi git.
Hop. Allah geçtim.
Ayı kapanlarına dikkat.
Hop. Bunu da geçtim.
Çok basit aslında. Çocuk oyuncağı.
Hop.
Evet. Hadi fakir. Hop dur. Oyun durdu.
Ne oldu?
Sen niye oynamıyorsun?
Ne oldu? Sırayla o bitince ben gelecektim.
Hayır. Arka arkaya yürü yürü yürü
Sıra sıra değil mi ya?
Ha iyi tamam.
yürü. Yürü yürü.
Hop.
Devam.
Hop.
Bekleyin birbirinizi. Devam.
Selam.
Heh, ben sizi göreyim.
Hop. Hop.
Evet, çok güzel, çok güzel.
Hop. Hop.
Çok güzel, çok güzel.
Hadi. Düşmeyeceğim. Geçtim. Başardım. Geçtim.
Evet, gelin bakayım yanıma.
Beni geleyim, beni geleyim, beni geleyim.
Evet, bu oyunu kazananı Bay Doktor ve Fakir Bebek. Tebrik ederim.
Yes. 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 Diğer oyunda da seni eleyeceğim. Görürsün sen fakir.
Döverim seni ha.
Hadi gelin bakalım, beni takip edin.
Şu oyunu kazanıp bir parayı almam mı? Bak nasıl kaçıyorum tatile. Beni nah bulursunuz.
Gel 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 gel.
Beni de sen bulamazsın. Ben bütün parayı alacağım.
Göreceğiz göreceğiz. Bu sefer parayı ben alacağım fakir. Hem de hepsini alacağım. Hiçbirini vermeyeceğim.
Hiç mi vermeyeceğim?
Kendi aranızda konuşmayın. Şimdi beni takip ediyorsunuz. Sizi eski yerlerinize geri götürüyorum. Yanlış yapmayın.
Tamam.
Allah fakir istiyorsan önden git ya. Sen de vurul, bütün parayı ben alayım.
Tamam dur ben arkadan gideyim.
<laughs> Akıllı olacağım bu devirde. Hayır ya sen arkadan git.
Gelin.
Ben niye arkadan gidiyorum?
Aa bana saldırıyor, bana saldırıyor, bana saldırıyor. Vurun şunu.
Biz sadece sizi burada öldürebiliriz. Siz birbirinizi
Fakir.
Evet duydun mu? Bana vurma bir daha.
öldüremezsiniz.
Bana bir daha vurma.
Düşmanımsın lan bu saatten sonra.
Hadi.
Yürü git.
<laughs> Vurdu gördünüz, gördünüz vurdu.
Vurmayın. Yürü. Evet.
<laughs>
Buradan aşağıya doğru inin bakayım siz.
Tamam.
Ben geliyorum.
Of ya of ya. Nereye gideceğiz böyle?
İkinci oyun için hazırlıklı olun. Evet arkadaşlar. Gelin. Frontman'in yanına gitmemiz lazım.
Kaldık üçtü kaldı iki kişi. İki kişi kaldık fakir. Bir sen kaldın.
Yo.
Seni de eleyeceğim lan. Sakar'dan sonra seni de eleyeceğim.
1,5 kişi. Ben bir sen yarım. 1,5 kişi kaldı.
<laughs> Şuna bak, bu boyla mı söylüyorsun ona?
Gelin.
Evet böyle söylüyorum, ne oldu?
Şu frontman'e gidek de hesap verek.
Senin iki tane kolun benim tek kolum yapıyor fakir.
Bana ne?
Geliyorsunuz mu? Beni tek bırakmayın. Ha. İyi iyi gelin. Askerleri yaptı. Merhabalar efendim.
Oo, merhabalar.
Oyun nasıl gidiyor?
Valla oyunda 3 kişi vardı zaten toplam. Biri elendi, diğer 2 kişi kaldı.
Anladım. Şimdi bir kişinin daha eğlenmesi lazım. Diğer oyunu hemen başla. Sonra diğer kazananı da alıp yanıma gel.
Tabii efendim. Hadi gidelim arkadaşlar. Beni takip edin. Üf, yok diğer oyunu da bitir de kazananı yanıma al gel de. Ya VIP olsam daha iyiydi ya, yemin ediyorum. Siz burada niye bekliyorsunuz beni ya? Hadi.
Jingle bell, jingle bell. Aha, sen nasıl yaptın lan?
Şu kapıyı kapatalım.
Ben geçeyim lan. Jingle all the way.
Ya bir şey sorabilir miyim? Biz seni niye sürekli takip ediyoruz? Zaten adamları da sen öldürüyorsun.
Ben de memnun değilim yani halimden. Neyse hadi gelin. Şöyle fenerimi elime alayım. Açın bakayım yolu. Açın bakayım, açın. Evet, fakir bebek ve bay doktor. Aha, ne oldu orada?
Uyuyorduk ya, bir şey olmadı.
Fener tutuyorum. Uyanın. Fener tutuyorum.
Dur dur dur.
Ya bir uyutmadınız kardeşim ya.
Tamam kalktım.
Ne oldu ya?
Heh. Günaydın. İkinci oyun için hazır mısınız?
Günaydın.
Ben hazırım.
Hazırız hazırız.
Hazırım hazırım.
Seni nasıl eleyeceğim görürsün fakir.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle yan yana bir fotoğrafınızı alayım mı?
Ya yeter ya. Al, böyle çek.
Ya bizim fotoğrafımızı niye çekip duruyor?
Al. Al.
Çekmeyeceğim.
Al.
Göstermiyorum.
<laughs> Size çok güzel bir şey açıklayacağım.
Çektin mi?
Şimdi iki kişisiniz. Biriniz elenecek, biriniz kazanacak.
Tamam ben kazanacağım, o eğlenecek, evet.
Aynen aynen. Riyon'da görürsün.
Susun.
Ondan sonra kazananı biriyle tanıştıracağım.
O ne o?
Oy, en baştaki adam 15 şeyle maskeli adam, maskeli adam, siyah maskeli adam.
Ben de sizin için çalışabilir miyim?
Evet, hadi gelin bakalım.
Çok para var mı bu işte?
Yok ya, 5 kuruş almıyoruz.
O zaman başla.
Fakir seni zaten almazlar.
Devam edelim hadi.
Boyun kurtarmıyor. Sniper boyun kadar zaten.
Sana ne ya? Peki olurlar.
Neyse insan yakmaya götürürler belki seni de.
Olabilir.
Devam edelim.
Taşıyıcı falan olursun artık.
Olur.
Aa bunlar bizi takip ediyor ya. Kaç tane askerle geziyor bu?
4 tane askerle geziyorum.
Seninle beraber 5. Bunlarla beraber 7. 7 kişi.
Evet. Şeker oyunumuza hoş geldiniz.
Aa.
Aha. O da neyin nesi?
Fakir.
Ben bunu bilmiyorum.
Etraftaki kanlara bak.
Ben size anlatacağım.
Kaç kişi ölmüş burada?
Evet. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gel karşıma.
Gelip bakayım, gidip bakayım.
Şimdi 1 mi 2 mi 3 mü? Fakir
3.
2, 2.
bebek. 2 mi?
3.
Al bakayım. Sen de 3 mü dedin?
Aha.
Al bakayım.
3. Oh, şemsiye gelmiş fakire. Fakire
Şunu da al bakayım.
Ya yeter ya, ben
şemsiye gelmiş. <laughs>
Şunu da al bakayım.
istemiyorum bunu artık ya.
Şimdi bu şekil, size gelen şekillerin aynısını yere çiziyorsunuz. Hadi bakalım. İzleyin. Yanlış yapan olursa indirin. Aldım silahımı.
Dur ya, dur ya. Bir saniye yapacağız. Dur ya. Önce bir inceleyeyim
Ya bana
Hadi yapayım.
şöyle.
çok zor geldi ama.
Beni hiç ilgilendirmiyor. 3 dedin, 3 dedin.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Ben şurada yapsam olur mu?
Evet.
Fakirin sesinden gıcık alıyorum.
Tamam, gidebilirsin.
Ben de şurada yapmak istiyorum, olur mu?
Tamam.
Olur, yap. Her yerde yapabilirsiniz.
Şöyle hop hadi. Yala yala yala.
Yere çizeceksin, çizeceksin, eritmeyeceksin. Yanlış yapıyorsun, elenirsin ha.
Aa, yere mi çizeceğiz? Aa, unuttum ben onu.
He he.
Ana, tamam dur.
Bak.
Şimdi üçgen yapacağız.
Yapmaya
Ben bunu
Şöyle.
çalışıyor fakir.
anlamadım ya. Sen nasıl yapıyorsun?
Dur. Çık yapıyorum. Allah yanlış yaptım.
Üçgen yapacaksın, devam et, doğru gidiyorsun.
Şöyle. Bir saniye ya, yapmaya çalışıyorum.
Kazın ya.
Ya ben kırıyorum, bu bozuk bu alet ya.
Şöyle.
Yanlış yerden kırıyor.
Evet.
Son 2 saniye. Şaka şaka.
Ne? 2 saniye olmaz, yapamam öyle ben.
<laughs> Şaka yaptım şaka. Bir dakika. <laughs>
Vallahi yapıyorum. 3 tane var onda, bir daha bakayım.
Ya arkadaşlar ben çok eğleniyorum şu an ya.
3 tane var. Hadi. İnşallah ölmem. Kazanacağım. Geçeceğim fakiri.
Hadi bakayım. Evet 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 Bay Doktor geçti.
Yaptım. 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 Aynısı. Aynısı. Bakın aynısı.
Aynısı aynısı helal.
Yes be. Ne oldu lan fakir?
Fakire bakalım.
Yapamaz ki. Yapamaz ki.
Fakir saçından bir şey gözlemiyoruz.
Fakir o bilmez. Fakir o bilmez. Odaklanmış o şimdi. Yanlış yaptı.
Bakayım bakayım.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Evet. Son bir dileğin isteğin var mı?
<laughs> Fakir ne oldu? Hani sen kazanıyordun?
O da yapamadı.
Bu kadar hızlı mıydı ya?
Tabii ki de ışık hızında. Evet.
Tamam. Ben kazandım. Ödülümü verin. Gönderin beni evime.
Tamam ödülünü vereceğiz. Gel bakayım. Hadi gidelim.
Allah kazandım 100 be. Ne oldu lan fakir?
Aa, yanlış bir hareketin olursa topuklarına sıkarım.
Hani sen...
Haberin olsun.
Tamam tamam, yanlış bir hareket yapmayacağım.
Bak.
Oyunu kazandım dediğiniz gibi.
Bak fakir bir deseydi de bunu alacaktı.
Oo, bir de kötüymüş ya.
<laughs>
Vallahi iyi ki 3'ü seçmiş. Gene öldü gerçi.
Hadi gelin bakalım.
2'yi pardon.
Uykum geldi. Bu iş çok yoruşuyor ya.
Vallahi yorucu falan değil. Anca insan öldürüyorsunuz zaten.
Yanlış bir şey yaparsanız indiririm size. Yürüyün.
Durun ya, beni de alın, beni de alın. Heh.
Kalabalığız. Hadi bakalım.
Şuna bak, benden bile korkuyorsunuz hala. Ne oldu?
Şşş, çok konuşma. Şimdi biriyle tanışacaksın.
Aa, burası neresi?
Yürü.
Oha.
Yürü yürü yürü. Korkma, bir şey yok.
Bu ne lan, bir sürü asker var. Beni öldürecek misiniz?
Bir dakika şu askerlerime bir emir vereceğim. Bekleyin. Siz burada bir bekleyin bakayım.
Allah, siz burada bekleyin bak. Vallahi sıkar kafanız ha, ona göre. Üçgen bak adam.
Ya hayır sıkamaz, biz aynı takımdayız onunla, tamam mı?
Sizde üçgen kare fark etmiyor mu ya?
Yok yok, üçgen kare fark etmiyor. Hadi. Gel bakalım.
Geliyorum geliyorum. Allah, burası nere? O adam. O adam bu mu yoksa?
O adam bu adam.
Allah, ben bundan çok korkuyorum ya. Bu herkes öldürüyor diyorlar. Beni de öldüreceksiniz değil mi? Öldürmeyin ne olur bak, karım var, çocuğum var.
Ben geçen oyunda bunun bay doktor olduğunu biliyorum. Ay, bayan doktor olduğunu.
Bayan doktor. Aa doğru. Ya Meloş nasıl oldu bilmiyorum ama sen onu nereden biliyorsun ki? Bir dakika.
Ben bilirim.
Sen bayan doktor nereden tanıyorsun?
Ben tanımıyorum. Video neyse dur.
Konuş bak, vallahi gözünü çıkarırım ha.
Bu frontman ne? Oo, hadi bakayım kim kimden hızlı.
Of ya, tamam ya.
Kendi aranızda konuşmayı kesin bakalım. Gel bayım şöyle bay doktor karşıma.
Ne oluyor ya? Buyurun efendim. Bitirdim oyunu.
Tebrik ediyorum. Sen artık bu oyunun birincisisin.
Aynen öyle. Sakar'ı da fakiri de elemeyi başardım.
Hesabında tam tamına 456 milyon Türk iş lira var.
Aha, ne kadar? 456 milyon Türk iş lira. Ya niye won değil ya?
Yok lan, bize pahalıya patlıyor, olmaz.
Tamam olsun, o para da olur olur olur. Çıkarın beni buradan, çıkarın beni buradan.
Tamam. Bir de sana çok güzel sürprizimiz var.
Sürpriz ne? Ben onu daha çok merak ediyorum. Araba mı aldınız bana?
Fakirle sakar bebeği öldüren kişi kim biliyor musun?
Doğru söyleyin. Aha da bu adam kim olacak? Üçgen kafa.
Ya beni niye karıştırıyorsun sen?
İndir bakalım maskeni. <laughs> Yaşasın kötülük.
Aha.
<laughs>
Oha, ilk defa birini maskesiz göreceğim. İndir lan maskeni. Adam söyledi bak.
Ya yok indirmiyorum. Yok istemiyorum. Karşıyım. Kendi kafama sıkarım.
İndir ya. Göreceğim göreceğim.
Ya uf, tamam indiriyorum durun.
Kesin çirkin bir şey çıkacak var ya. Zaten sizin gibiler hep çirkin olur değil mi?
Sus ya çirkin çirkin görürsün çirkin miyim? Merhaba.
Şaka yapıyorsun sen.
<laughs>
Lan nasıl teşkilatsınız siz? Aşkım ya senin yaptığın insanlığa sığar mı? Fakirle Sakar'ı öldürdün.
Ya öldürmedim öldürmedim. Bu kurşun şey taş mermi, taş mermi.
Yürü git. Dalga mı geçiyorsun sen bizle? Oyun mu oynuyorsun lan bizle? Ben de seni taş yapacağım.
Taş mermi.
Gel gel. Taşı göstereceğim.
Taş mermi bu.
Öldü Sakar'la fakir. Öldürdün Sakar'la fakiri.
Sen frontman'ı öldüreceğim, az kaldı şimdi. Dur bir dakika, vurma bana.
Fırat beni nereye öldürüyorsun?
Allah arkadaşlar, bu hikayede yanan yine ben oldum.
Gel buraya gel. Askerlere bak. Askerler bu fake fake kandırıyor sizi. Bak kaçıyor, gelin yakalayın şunu.
Kaçın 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 kaçın. Nereden kaçacağım?
Ben seni yakalamaz mıyım Meloş?
Kapattım.
Sen dur dur. Bu iki oldu.
Allah.
Kaçma, gel buraya.
Arkadaşlar bu videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.
On yakaladım. Gel lan buraya.
Aha fake attım. <laughs> Hadi bay bay.
Fake'i göstereceğim sana, gel buraya.
Kaçtım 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 kaçtım.